Ben Yusuf, bu da benim bamya tezgahım. Bamya tezgahıma hoş geldiniz.
<laughs> Evet. Güzel bamya konservelerimi bu tezgahtan alıp yaptım.
Abla için özel bamya seçiyoruz. YouTube videosuna özel.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şimdi bamya kızartması yapacağım izleyen <laughs> takipçilerime. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yediğim ilk günden beri sofralarımdan eksik olmayan özel bir tarif paylaşacağım size. Evet, çok özel bir tarif. Bamya kızartması yapacağız sizinle beraber. Evet, en önemlisi tabii ki bamya. Bamya seçiminde mutlaka büyük, uzun ve yumuşak olan bamyaları tercih edin. İçinin çekirdekli olmasının hiçbir önemi yok. Hatta oldukça da faydalı. Güzelce yıkıyoruz. Yıkadık, kuruttuk ve baş kısımlarını ayıkladık. Bamyalarımız hazır. Burada tabağın içerisinde 500 gram bamya var ama 300 gram yeterli oluyor. Evet, önce sosumuzu hazırlıyoruz. 2 yumurta kullanacağız ama yumurta miktarı değişebilir. Kızartacağınız bamyanın miktarına göre ayarlarsınız. İçine tuz koyuyoruz. Karabiber. Kimyon benim olmazsa olmazım ama siz isterseniz koymayabilirsiniz. Acı veya tatlı toz biber ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Kızartmak için 1 su bardağı mısır unu, 1 çay bardağı un. Bunun da miktarı değişecektir. Yine bamyanızın miktarına göre ayarlarsınız. İçine biraz tuz ilave ediyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Hazırlamış olduğumuz bamyalarımızın hepsini yumurta karışımımızın içerisine koyuyoruz. Her tarafını iyice yumurtayla kaplanmasını sağlıyoruz. Ve mısır ve un karışımımızın üzerine koyuyoruz. Bamyalarımızın her yerinin mısır ve un karışımına kaplamasını sağlıyoruz. Yani ıslak bir yer kalmayacak. Bütün bamyalarımız bitene kadar aynı işlemi yapıyoruz.
Evet, bamyalarımız kızartılmaya hazır. Tavamızı ocağa alıyoruz. Güzelce kızdırıyoruz. Bol miktarda zeytinyağı ya da çiçek yağı, hangi yağı kullanıyorsanız ısıtıyoruz. Önce şöyle tahta kaşıkla bir çevirip ortasına tahta kaşığı koyduğumuzda eğer bu şekilde köpük köpük çıkıyorsa yağımız kızmış ve hazırdır. Orta ateşte ve yavaş pişireceğiz. Çok hızlı pişmesini ve çok hızlı kızarmasını istemiyoruz. İçindeki bamyamızın da pişmesini sağlıyoruz. Alt üst değiştiriyoruz. Bütün her yerini güzelce kızartıyoruz. Kızartma işlemi bittikten sonra bir havlu kağıt üzerine alıp fazla yağını çektiriyoruz. Buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca küçücük bir yorum da olsa, bir emoji de olsa yorumlara bırakırsanız sevinirim. Şimdi de sosunu hazırlayacağız. 3 tepeleme yemek kaşığı süzme yoğurt kullanıyoruz. Normal yoğurt da kullanabilirsiniz. Güzelce karıştırıyoruz. Bu aşamada istediğiniz her türlü yeşilliği kullanabilirsiniz ama en çok ince kıyılmış dereotu yakışıyor. Ama sevmiyorsanız başka yeşillik de kullanabilirsiniz. Ve tabii ki olmazsa olmazımız sarımsak. Sarımsağımızı güzelce rendeliyoruz.
Sarımsak seviyorsanız koyabilirsiniz.
Koyabilirsiniz, evet, kızımın söylediği gibi. Sen mi karıştıracaksın? Tamam, karıştır. Bu şekilde de sosunu koyuyoruz.
Anne.
Evet, bamya kızartmamız oldu. Gördüğünüz gibi. İsterseniz bunun içine acı biber de koyabilirsiniz. Bu şekilde tüketiyorsunuz. Çok güzel bir meze. Dışı çıtır çıtır, içi de yumuşacık. Bakın. Oldukça güzel ve lezzetli olmuş. Yapanlara ve yapacak olanlara afiyet olsun.